Bırak deli Haydar, bırak be kardeş, kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş, sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin sana ne, gönül veren gitsin versin sana ne. Haydi tuğursun, hırsız yesin sana ne. ...gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler? Nerede şimdi sefasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Kulku yok ki neresinden kurtulmasın? Sana göre lokma değil yutasın. İçine girelim Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye Değmez bu dünya Gel gitme kal desen, Kalamazsın ki Ortadan böl desem Bölemezsin ki Git tekrar gel Gelemezsin ki Aldanıp azmaya Değmez bu dünya Almak satmak tapu senet nafile Toplayıp yığdığın servet nafile Sıla nafiledir, gurbet nafile Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak Beş para etmezdi bizler olmasa Kısmen gözyaşı kan, kısmen çırpasa Yıkayıp süzmeye bu dünya Senin benim eki Küçük mü dar mı Hani kimin dostu kimseye yar mı İnsan öldürmenin manası var mı Karınca ezmeye değmez mi? Misafirsiniz Misafirlik suç değil Bakacaksan uzaktan bak Güç değil eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzme, değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal, Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya, değmez bu değil. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık. Kendine çağırır seni kara. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem. Nakış nakış güzelliği yok demem. İki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolu yolunda gerek. Yolcunun azı belinde gerek insanlar insanlık halinde gerek Mest olup sızmaya değmez bu dünya Bilesin ha canım haydar bilesin Seni bekler soğuk mezar bilesin Ebediyet ötede var bilesin Tek satır yazmaya değmez bu dünyada. Ջահին, Каракоче, 3-րդըն El Moscow